Nefis yemek tariflerinden tam ölçüsünde kalburabastı tarifi. Yoğurma kabına bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir yemek kaşığı yoğurt, yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, iki yemek kaşığı irmik, bir buçuk çay kaşığı karbonat ve yaklaşık üç buçuk su bardağı un yavaş yavaş eklenerek hamur yoğrulur. Hamurdan iri ceviz büyüklüğünde bir parça alınarak el ile yuvarlatılır. Kalburun üzerinde el ile bastırılarak açılır. Ortasına dövülmüş ceviz içinden bir miktar yerleştirilir. Hamurun kenarları ortada birleştirilerek güzelce kapatılır. Hazırlanan tatlı ters çevrilerek kalburdan ayrılır ve fırın tepsisine yerleştirilir. Tüm hamur bu şekilde şekillendirildikten sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi beş dakika tatlılar kızarıncaya kadar pişirilir. Fırından alınan sıcak tatlıya soğuk şerbet gezdirilir. Tatlının şerbetini iki buçuk su bardağı su, iki su bardağı şeker ve birkaç damla limon suyunu yaklaşık on beş dakika kaynatarak hazırlayabilirsiniz. Birkaç saat dinlendirildikten sonra tatlımız servise hazır. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Daha fazla şerbetli tatlı tarifini ekrandaki bağlantıları tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.